Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Sabah telefonumu şarja takmıştım. Şarjı bayağı dolmuş arabaya. <laughs> Farkındaysanız arabadayım şu an, şöyle göstereyim. Ondan dolayı nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah hepimize daha daha iyilikler versin. Bir ses geldi, ona baktım. Daha daha iyilikler versin. Hepimize mutluluklar versin. <sighs> İnşallah. Allah şükür olsun. Hepimiz sağ salim hayattayız, yaşıyoruz. Bazen bunlara da şükretmek gerekiyor. Videomuza geçelim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz videomuzu. İnşallah hoşunuza gider. Karınca. Evet arkadaşlar. Domatesimizi falan dikeceğiz. Anam, kabaklarımızı eziyordum az da. Onlar fidan, biber, domates fidanları aldık biraz. Ekeceğiz. Ay, ekeceğiz dedim, dikeceğiz. Böyle kabaklarımız falan bayağı büyüdü. Bugün de iyi bir yağmur yağdı. Yine akşamları çok soğuk oluyor hava. Böyle. Fasulyelerimiz yeşerdi ya, yağmur gördü. Soğanlarla bezelyenin falan hep otunu vurmuştuk. Yeniden otlandılar. Bir kez daha vuracağız. Şöyle göstereyim. Bayağı güzel büyüdü. Ay, patateslerim çıkmış. Patateslerime bir ot daha, ay, hiç ot vurmadım, ot vuracağım. Bir tane de burada var. Bir de burada olacak diye tahmin ediyorum. Bu arada ne kadar güzel büyümüş öyle. Bunlara bir ot vuracağım. Bu kadar olsa hepsi eyle vurmayı istiyorum arkadaşlar. Patateslerin otunu vur diye yazmıştı bir ablam. Daha çok küçük yeni çıkanlar var. Patatesi kazmayla değersem eğer mahvolur diye daha ot vurmadım.
Çünkü daha yeni çıkanlar var. Yani şöyle göstereyim. Bakın. Yani daha küçük ottan ilerlemeyecek gibi de. Bunlara bir ot vurmam lazım. Böyle. Böyle bakın. Bunlara bir ot yapacağım. Yani daha yeni bitenler bile var. Ondan dolayı elleme istemiyordum. Ama bir ot yapacağım. Sarımsağı ot yaptığımızda. Havuçlarım canlandı. Böyle. Bu da havuç. Ondan sonra 1, 2, 3 tane havucum canlandı. İnşallah tohumunu alırız. Gerçi bu sene bir şey yapamayız ama tohumunu alıp ekeriz. Biz de buradaki patateslerimize bakalım. Aa, bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? 1, 2 çıkıyorlar. 3 ocaklarım hep çıkmış. Bunlar da patlıyorlar. Ay patlamış zaten çoğu da. 5, 6, 7. Ay patlamış patatesim. Biraz kabarsın. Hep ot yapacağım. Buradaki bezelyeler ottan yok olacak galiba. Çünkü bu ince ot dolamış. Şöyle bakın arkadaşlar. Yağmurlukta da yani ot mut yapmanın falan hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Çünkü çamur etraf yeniden büyür. Şöyle bir iki el otu yapayım. Rahat bıraksın şeyleri, bezelyeleri. Büyütmüyor bezelyeleri ot. Sarmış dört bir çapını. Baksanıza. Hepsini de kökünden getirmeyi başardım. Şöyle elimde böyle çamur oldu. Daha alınmıyor çamurdan. Bu da ıhlamur ağacı. Böyle büyüyor. Hasan. Neredesin?
Hasan'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Teveğim böyle gördüğünüz gibi. Çok güzel haşladım. Sanki kamera bulanık duruyor gibi. Durun bir saniye. Hasan'ım 5 dakika bir dur. Evet arkadaşlar. Teveğimi göstermiştim zaten. Şimdi içini koyacağım.
Yenge dur, bir şey göstereyim bak. Sana. Göstereyim mi bunları?
Biraz daha katalım ya.
Yenge bunları göstereyim mi?
Az olmuş.
Hani için kiraz getirdim. Evet.
Hasan bir saniye kapımıza bakalım. Yağ bu. Şöyle.
Ahmet dedelermiş yenge.
Evet arkadaşlar, nohutumu ıslamıştım. Gel gel Karaöz dedi.
Mehmet!
Uyuya Mehmet, bağırma.
Lan Mehmet!
Ya uyuya Karaöz dedi.
Ha Mehmet, ha Mehmet gel!
Evet arkadaşlar, ben de kiraz topladım yengem için.
Hasan kiraz toplamış bana.
Ne oldu lan?
Ben böyle yemeği çok seviyorum.
Hiç ayıplayacağım bir tabağa yengem yesin için. Yengem canım yengem.
Ha Mehmet!
Uyuya Karaöz dedi.
Bağırma Ahmet dede, bağırma.
Neredesin? Nerede yolda oradan şimdi kiraz yemeye başlamışsınız ya maşallah.
Dur dur, tripodumu kır. Al al. Kullukçu yine kulluk arıyor evin içerisinde arkadaşlar.
Allah'ım ya Resulallah.
Yenge.
He.
Yengeme diyorum yengeme. Ya da ayıp olmasın. Güllük arıyor güllük ciddiyle. Gerçek o ayıp.
Nerede kaynatalım ha koyunda? Şimdi yağmurda koyun yayılır mı ya?
Abim gülük ye.
Ne?
Koyun şimdi yağmurda yayılır mı?
Tabii.
Tam boyunluk hava doğru mu yenge burası?
Soğanımı da doğramıştım.
Lan nereden yoldun bunu lan?
Burada.
Nereden? Şuradan mı?
İncecik.
Hayır hayır. Başka bir yerden.
Hey!
Başka bir yerden. Oradan değil.
Kara.
Silahından yolmuşsun amına koyayım. Meleğin üstünde öyle mi? Hı.
Mıhtarı tarladan yoldum.
Ee?
Mıhtarı tarladan yoldum.
Muhtarı mı?
Evet. Mıhtarı tarlada itiraz çıkmış yenge. Adını da buradan aldım. Ağaca çıktım.
Bir durun Bir ses var.
Ben ki
Ha?
Bir ses geldi. Siz duymuyor musunuz?
Ben uyanım hemen.
Hasan, hay Allah Hasan seni.
Bak bakalım lan. Hasan dedem.
Hasan kiraz koyamış kaba, tık tık diye ses duyuyor.
Bak bak.
Ben de dışarıdan biri mi var ya? Hasan, Hasan. Beni korkuttun lan Hasan.
adamı işte böyle korkutarım yenge.
Evet. Biraz da acı pul biber ekleyelim. Acılığını bellisin, tatlı olsun dolmamız arkadaşlar.
Oo! Dolmamız kalktı da oldu pişiriyor. Doğru mu yenge?
Aynen öyle. Biraz da nane. Hasan, senden bir şey istesem salçayı getirebilir mi?
Ne? Nerede?
Öbür odadan.
Hangi odada? Önümüzde olan mı?
Hayır, yumurta falan koyduğumuz odamız var ya şöyle.
Hayır, önümde olan mı?
Göstereyim arkadaşlar.
O ne?
Ha? Dolma içi yapıyorum dede. Taze tevek getirdik. Tadına bakmadan olur mu onun?
Hey?
Delirtme beni. Delirtme, cinleniyorum. Rica ederim. Sobam kararmaya döndü. Tüh.
Ne yaptık ya?
Ha?
Ne yaptık kendimizi ya? Ev yeni yaptık, kaldıramadık ya.
Yenge benden de ağır olmayan ağır.
Yağmur yağıyor, sesler gelmiyor.
İşte arkadaşlar. Yenge video İşte arkadaşlar halkamız nerede?
Gitti mi senin torunlar, gelinler?
Video açık mı yenge?
Ha?
Küçük Amasya'da.
Yenge.
Açık olur.
Büyük babasının yanında şuraya gitti. Gelin evde.
İşte halkamız arkadaşlar.
Ha?
Gelin evde, küçük Amasya'da kaldı. Dün akşam Amasya'ya gittik.
Vay vay geziyen.
Sonra
Torunların geldiydi. Bizleri de unuttum valla.
Ahmet dede. Para bir gün iki.
ağaçları kestik, kavakları.
Vay yavrum vay.
Biraz ev yapılırsa oraya kavakları kesip kesemeyiz.
Hey yavrum hey. Böyle paşa gibi yavrum ölmedi.
Dolmalık yarma aldıydım. Ne kadar güzel oluyor. Görünüyor. Ben çok mu kattım yarmayı bilemiyorum. Gerçi tevam çok da.
Baksana aslında bulgur yerken çok attıysan tuzu.
Tuzu değil ya. Teveğime tuz atmadım. Ha baksana bir tane.
Abi orasını demeyeyim ben onu açlığa. Ben tevek yemem ya. Olmuyor.
Karol dede.
Ben de bakayım. Ben de beğenebilirim.
Tevame az attım haşlarken tuzu da. Dolmam çok güzel olacak.
Bir bakayım. Seni olmayacak ben.
Hasan orayı sallama olmuşsun.
Ha.
Torun murun geldi, senin çağ çoluk geldi, bizi de unuttun.
Aman.
Dede torunlar gitti mi?
Yok yavrum gitmediler. Biri babasının yanında su etti, biri de masada.
Bugün.
Aslında muhtarın
Kaç gün duracaklar dede?
bilmiyorum ne.
Göz
Yağmur yağdı. İşte kavaklara kesildik. Kavaklardan muha binecek. Tekneye gidecek. Anam. Kepçe gelecek, kepçe kazacak.
salça oldu içinde.
Bir sürü bilmiyorum vallahi.
Hey.
Kaç Hasan'ım oradan sen?
Yenge hem yersin için oralardan kiraz topladım.
He?
Yengem yer için kiraz topladım öyle.
Yok ya. Daha ne oğlum yenmez o yani.
Bacağıma acıttı.
Ne?
Biraz diyorum yenmez ya.
Yengem yer için, yenge her yer için topladım. Bacağımı da acıttım orada.
Ay. Tüh.
Her yer için oraya ağaca çıktım.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu içimiz. Şöyle göstereyim. Ya bu şehir salçalarından da ben hiçbir şey anlamıyorum evde de. Renk veriyor mi vermiyor mi hiç bilemiyorum ki. Benim video otomatik
Ne yazıyor? Hasan Hüseyin mi yazıyor?
öyle görünmüyor. Bu şekil görünmüyor. Yani şu şekil çekse daha güzel olur ama.
Anam. Hasan bu örmeyi kim getirdi oğlum? Kim yıkadı örmeyi? Hemen. Örmeyi kim yıkıyor? Anam mı yıkadı?
Evet arkadaşlar.
Ben sardım dolmanı bilmiyorum.
Anam mı yıkadı? Ana. Anayım, anayım yıkadı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir göstereyim hem. Poşetle dolma sarıyorlar. Dur. Biraz kalın düştü. İnce düşürmeye gayret gösterelim. Hemen açıyoruz yeniden. Evet.
Ne yapacaksın yenge bugün? Hangi dolma türünden yapacağız?
Normal köy dolma türünde.
Heidi dolma yaptı mı? Pi pi pi. Pi. Oo, bugün yemeğimiz
Hasan çaya bak oğlum.
lezzetli.
Şef verdi. Şef.
Hayır, onu buraya getirme ama.
Şef Mehmet geldi. Şef yapacağız.
Biraz.
Yemeğimizi ala.
Aha.
Vaha kuraları.
Tevek suluydu. Biraz buruştu.
Şef Mehmet. Bunu yesin yenge, oturdun da yesin. Bir tane de ben alayım. Ona da alın mı? Lan.
Ne yesem?
Ay özür dilerim yenge.
Neyse tamam, sıkıntı yok.
Bir tane alayım. Bir tane. Ha? İki tane verdi.
<laughs> Ne oldu Karagöz dede? Yani ne tuhaf geldi. Niye güldün acaba sorsam? Ya bunu çoğu kişi poşetle sarıyor böyle cidden.
Sarsalar sana ya bayrımdan ne uğraşıyorsun ya?
Ha?
Ha, o uğraşıyor.
Adam burada tevek yiyor.
Hasan onu çek.
Şef ama bu da şef.
Bakın arkadaşlar ne kadar su var. Yani su böyle sıkmamız gerekiyor ki. Güzel haşlamışım dede tevada.
Dolu ha.
Tevan kendisi de güzel. Taze şimdi eşik mayhoş soğana ne kadar güzel olur bunun dolması.
Yemek koyalım.
Tevek yemeyi seviyorum arkadaşlar.
Ben de. Burada. Ay.
Bunu mesela upuzun bile sararım. Karagöz dede de <laughs> sarmak istemiyorum.
Uzun halka ne yenge? Bir kere de
Teveklerin boyunu kısaltmaya gayret gösteriyor.
böyle çaklar.
Bu hiçbir şekilde açılmıyor. Yani dolma dağılmıyor bu şekilde. Hasan da az kana ekmek verelim. Dolmanın suyuyla ekmek bandırıp yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim. Tas kafa baba Allah.
Öyle çok lezzetli oluyor. Bak Karagöz dede elle bu kadar hızlı saramayacaktım dolmayı maalesef ki. Hasan.
Yarın akşama biter.
Ne?
Olmaz olmaz.
Bu mu?
Ha.
Bak sen seyre.
Ne var? Akşam.
Hep sarmayacağım ya. 3 4 5 sıra saracağım. Onu da zeytinyağlı falan sararım başka gün. Hiçbir şey bilmiyorsan bak sarı ne?
Altında full dolu yenge.
Hayır o var. <laughs> Sen o ama. Lan o var.
Ne?
Ekmeğin suyu banılmaz. Yaptığım içe banacak.
Neden ki? İçe su.
<laughs> Allah Allah. O ekmeğin suyu banılmaz. Sapık sapık olmaz.
Koskoca amca acı.
Oley be. Bayağıdır yapmıyordum. Ele alıştım ya. Önceden çok kullanıyordum bunu.
Evet. Yok.
Poşetle yapmayı.
Poşette çok yapılıyor. Nereye basayım yenge?
Bak şimdi elinden daha dört tane sardıydım. Vardı yani. Bak kaç tane oldu, gördün mü dedi. Yormuyor insanı yani.
Yormuyor poşet.
Ben poşetine bir düğün kazanı dolma sardığımı biliyorum.
Düğünde büyük kazan yapar yani.
Ablamın düğününde ben sardıydım dede böyle poşetine dolmayı. Yetmediydi dolma, yeniden karlar dolma sardıydı.
Bize kimse almamış, sen almışsın, doğru mu?
Çok lezzetli o. Hayır Hasan. Oraya ekmek banılmaz. Ver onu.
Nereye batacak?
Ver ekmeği. Yani içinde kalmaması için arkadaşlar.
Full. Nerede ki full ama?
Aha.
Mehmet'e mi?
Bunu.
Kim yiyecek?
Sen. Hasan, Hasan yetiş. Videomuzu durdur oğlum. Evet arkadaşlar, biraz sardım. Birazını da bıraktım. Zeytinyağlı falan saracağım diye şöyle bir tutayım. Su alacağım şimdi, suyunu dolduracağım. Belim ağrı girdi. Şöyle de göstereyim size.
Tamam mı oğlum, yeter mi? Az daha vereyim mi tekrar? Daha yok, yok, daha yeter. Fazlasıyla dokunur oğlum. Ne yedin? Kavurma mı yedin sen? Gel paşam yanıma.
Evet.
Hah, şimdi ocağa koyacağım. Evet arkadaşlar, bugün ne akşam ne sabah hiç belli değil. Şahsen bugün aşırı bir soğuk var. Ve de sanki havada yağmur var yok arası gibi bir araba geliyor. Köpeklere ekmek verdiğimiz kabları alayım ben. Yemek falan veriyoruz. Bir şeyler veriyoruz. <laughs> Bu araba bana gönlü çaldı, bir tuhaf oldum şahsen. Beni nereden tanıyorsa. Böyle çiçeklerimizi göstereyim. Annem dikti. Bu da bayağı <laughs> yeşerdi. Güzelleşti. Şöyle bakın. Ay, buz gibi hava. Annemle İnci, nasıl desem, adı bir değişik. Adım bilmiyorum arkadaşlar tam olarak, bir şey toplamaya gittiler. Adını bilmiyorum ben. Annem biliyor. Onu annem kavuruyor, kızartıyor, yiyoruz. Bir de bugün kahvaltı videosu çekmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. İşte dediğim gibi telefonum şarjdaydı sabahleyin. Ondan dolayı kahvaltı videosu çekemedim. Kusura bakmayın. Şöyle bir göstereyim. Bugün bir normal video. Yemek videom var ama günlük normal video bugün yani. İnşallah beğenirsiniz. Evet. Ne anne bunun adı?
Ne? Yavrum, bunun adı kuş konmaz. Bizim burada Bizim burada menevjir diyorlar.
Mehmet'i alıp gelelim. He.
Yani köyümüzde menevjir ama normal adı bunun kuşkonmaz.
Bu çok pahalıymış ama anne.
Bu yani her yerde bulunmaz. Yani her ortamda büyümez. Bu böyle ufaklı tefekli topladım ben çünkü ileriki gün topladıydım. Bak bu böyle. Bu kuşkonmaz. Aha, Mehmet Paşam uyandı.
Daha şimdi uyuttuydum onu. Gel gel. Aha anne.
Ver yavrum. Şimdi bunu güzel.
Yapacağım. Kızlar. Ondan sonra yağda güzel kızartacağım.
He. Gel annem gel.
Üzerine de 2-3 tane bol yumurta kıracağım.
Oo.
Aa.
<laughs> Fasulye kavurması gibi olacak.
He. Uy. Ah, gel hadi. Ne? Niye ağlıyorsun sen? Daha şimdi uyuttuydum ya seni ben.
Ha sabah da öyle yaptı. Niye uykudan korkuyor mu acaba diyor.
Uykusu var ama uyumuyor.
Anne onu niye o kadar narin kesiyor?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sabahtan beri hava böyle. Akşam mı sabah mı belirsiz. Ama aşırı bir soğuk var. Şu an üşüdüm şahsen. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Diyeceksiniz Zehra sen de başladın her şeyi söylemeye. Bir şey zoruma gitti. Açıkçası söylemek falan değil bu. Dün videomun altına ben şahsen görmedim. Şuayb kaldırmış. Yani gördüm yorumu. Girip cevap verecektim. Şuayb kaldırmıştı yorumu. Bana yazmış ki sen Türkçeyi bozuyorsun. Türkçeyi telef etme boşuna yazmış bir hanım yani ismini falan biliyordum ama dediğim gibi şu araba mı geliyor diye baktım. Şuayb sildiği için zaten sadece yazıyı görebildim. Direkt kaldırmıştı Şuayb. Cevap verdim vermedim bilmiyorum. Benden önce o görmüştü. Sen Türkçe bilmiyorsun, Türkçeyi telef bari etme demiş. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Türkçe bilip bilmemekle alakası yok. Sadece benim konuşma şeklim böyle. Yani bazı kelimeleri yutuyorum. Mesela sana ne yerine sahne, mesela terlik. Bu tarz kelimelerde bazen yutkunluk oluyor. Çoğu kelimeyi yutuyorum. Yani bu var bende. Yani bizim kendi oramızın konuşmalarında hep var bu. Gı, ne yapıyorsun gı, nasılsın? Yani ondan dolayı oluyor. Yani bizim orada var bu yöresel olarak. Yani bizim bir toplumda konuşmamızdan direkt Amasyalı olduğumuz belli oluyor konuşma şeklimizden. Yani çoğu kişi demişti bunu bana.
Yani ondan dolayı oluyor bu, yalandan ya da bir şeyler için yapmıyorum. Kendiliğinden olan bir şey. Türkçeyi telef ediyorsun, Türkçe hocası mı bilmiyorum ama kendisi Türkçenin peşinde bu kadar gezmesin. Yani çoğu kişiler var. Türkçeyi tam kelimesiyle diyemeyen insanlar hayatımızda çok yani. Rize değişik bir dille konuşuyor. Mesela örnek veriyorum. Çoğu yerler, çoğu köyler daha bir değişik konuşuyor. Her yerde var yani bu. Bir tek bana bağlı bir şey değil. Onu bir açıklama yapmak istedim. <laughs> Telef ediyorsun Türkçeyi demiş resmen bana.